Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel videoyla daha karşınızdayım. Ancak mükemmel videomuzdan önce tüm çekilişlerimizin, hesap çekilişlerinin ve VP çekilişlerinin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni 1040 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler ve hesap çekilişlerime katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videoma bir tane beğeni bırak, video ile alakalı videoma normal 1 ila 5 arasında anlamlı video ile alakalı yorum yaz dostum. Aynı zamanda açıklamalarda Discord adresim ve Instagram adresim olacak. Discord'dan ve Instagram'dan beni takip et. Şartlar bu kadar basit. Klasik her zamanki şartlar arkadaşlar. 1040 VP çekilişi ve hesap çekilişlerine bu sayede katılabiliyorsunuz. Ve çekilişlerin hepsi cumartesi ya da pazar günündeki, yani hafta sonundaki videolarda toplu şekilde açıklanıyor. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. İyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine Ödepin'den random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de açıklamaların en üstünden ucuza ve güvenilir şekilde random hesap alabilirsiniz ve VP alabilirsiniz Ödepin'den arkadaşlar. Bugün hiçbir şekilde beklemeden garantili random hesaplar kategorisine girip bakmak istiyorum. Buradan bir tane garantiliyi şöyle gözüme kestireceğim ve kestirdim. Ben 150 TL'ye RGX garantili random hesap almak istiyorum. RGX 11Z Pro kostümlerine çünkü bayılıyorum ve 150 TL'ye almak istiyorum arkadaşlar. Nasıl kullanım kısmına girdim. Öncelikle random hesapların garantisi bulunmamaktadır. Bu hesabın garantisi yok. Kostüm garantili hesaplar için az önce göstermiş olduğum, girmiş olduğum yerden siz de alabilirsiniz. Almış olduğunuz random hesabınız mailiniz üzerinden sizlere hesap adı ve şifre şeklinde bir günle iki gün arasında teslim edilmiş oluyor. Eğer ki mail kutunuza herhangi bir mail gelmediyse, görmediyseniz önceki spam kutunuzu kontrol edin. Daha sonrasında canlı siteye vesaire yazabilirsiniz veya ÖDP'ne mail atabilirsiniz arkadaşlar. Sitede bulunan bütün hesapların 3 günlük şifre garantisi ve değişim garantisi bulunmaktaymış. Eğer ki girmiş olduğunuz hesabın şifresi yanlışsa yine mesai saatleri içerisinde canlı siteye yazabilirsiniz. Ve almış olduğumuz tüm random hesaplar Avrupa yani TR sunucusuna çıkıyormuş arkadaşlar. Şimdi hiçbir şekilde beklemeden 150 Türk lirasına RGX 11Z Pro garanti random hesabımızı alalım ve oyuna girip inceleyelim. Oradan da dereceli maçımızda görüşmek üzere. Hesabı size veriyorum, haberiniz olsun.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi RGX artık nasıl söylüyorsunuz 11Z Pro garantili random hesabımıza girdik. Bakalım hesabımız içerisinde neler neler çıkacak. Umarım hesap parasını hak ediyordur. Hak ediyorum, hak etmiyorum hep beraber göreceğiz ve üstünü üstlük arkadaşlar. Koleksiyon kısmına girdim. Dereceli maçı giriyoruz birazdan. Dereceli maçı severler birazdan dereceli maçı kaçırmayabilirler, haberiniz olsun. Yani random hesap videolarını bazı dostlarımız sevmeyebilir ancak içlerinde dereceli maç her türlü oluyor, haberiniz olsun. Ve 40 kill, 50 kill, 30 kill almış oluyoruz. Bunu söylemek istiyorum. O zaman hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden klasiklerden incelememize başlıyoruz. Sadece animasyonları sayacağım ki vakit kaybı olmasın. Yer çekimsi uranyum varmış. Yanında başka bir şey yok arkadaşlar. Shortlerimizi görmüş olduk. Bunlar var. Animasyonumuz yok. Frenzilere girecek olursak bir tane iyon frenzimiz var. Gerisi Battle Pass arkadaşlar ama bu da bizim için bir kafi yani. Girelim bakalım ghostlarımıza. Afet Ghost var. Yanında başka bir ghostumuz yok arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde şeriflerimize bakıyoruz. Umarım iki tane şerif vardır. Bir tane var şerifimiz animasyon olarak. O da buymuş. Sağlık olsun arkadaşlar. Yani çok da önemli değil. Stinger'larımıza baktık. Stinger'larımız boş. Yani boş derken animasyon yok. Girelim bakalım Spectre'larımıza. RGX 11Z Pro Spectre bak işte bu. RGX 11Z Pro garantili random hesap alırsan içinden de Spectre çıkarsa mutlu olursun. Olmaz mı? Olursun. Kaydırıyorum. Devamında bir tane de Ion Spectre'ımız var arkadaşlar.
Böyle kırmızı rengi açık. Bundan bir önceki videom İyon Karambit satın aldım arkadaşlar. İyon Karambit aldığım videomu da izlemeyi tabii ki unutmuyorsunuz. Çok önemli arkadaşlar. Cumartesi ve pazar günleri her zaman video geliyor biliyorsunuz. Ve diğer günlerde 2 günde bir video yayında. Ve Bakilere bakalım. Boş. Judge'lara bakalım. Burası da boş. Bulldoglarımız aynı şekilde. Gardiyanlarımız aynı şekilde. Phantom, Vandal, bıçak bizim için mükemmel. Giriyorum Phantom'lara. Ion Phantom'la beraber başladık. Yanında Spectrum Phantom var. Full artı full. Yanında Oni Phantom var. Bu da full artı full. Bunun yanında da ışık muhafızları Phantom var arkadaşlar. Bu baya baya yeni gelmişti. Hesapta yeni ve güncel bir kostüm olması da bizi mutlu ediyor. Vandallarımıza girip bakmak istiyorum. Ejder'in buyruğu Vandal var, full artı full. Bu random hesabı sizlere veriyorum. Yapmanız gerekenler abone ol, bildirimleri aç, videomu beğen, yorum yaz. Açıklamalarda linki vardır. Discord adresimden ve Instagram adresimden beni takip et dostum. Discord sunucuma katıldığınız zaman hesap çekilişlerine vesaire kazananlara oralardan ulaşıyorum. Haberiniz olsun. Bir kaydırıyorum. Asil Vandal'ımız var. Bunun renkleri değişmiş arkadaşlar. O zaman şunu getirseler ya, hani Asil Vandal'ın bu rengiyle öldürme animasyonu öyle, mavi öldürme animasyonu, sarı öldürme animasyonu, turuncu falan bence gelmeli. Bence bir güncelleme getirilmeli diye düşünüyorum. Riot umarım sesimizi duyar. Kaydıralım. Cesur Yürek Vandal var bak. Bu da bayağı bir yeni kostüm. Yanında Deli Pop Vandal'ımız var. Bu da full artı full. Gaia'nın İntikam Vandal var. Bu da full artı full arkadaşlar. Yanında Işık Muhafızları Vandal. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ve İyon Vandal. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunun yanında daha bitmedi. Neptün Vandal da var. Yağmacı Vandal da tabii ki her random hesabımızda olduğu gibi bizleri karşılıyor arkadaşlar. Çok iyi. Marşalımız boş. Operatörlerde bir tane İyon operatörümüz varmış. Ares'lerde bir tane yine İyon Ares'imiz varmış. Arkadaşlar Odin'lere bakalım. Odin'imiz boş. RGX ile ilgili bir tane kostüm çıkmış. İkinci RGX 11Z Pro kostümümüz de neymiş? Katana'ymış arkadaşlar. Bıçaklara girdim. Bakıyorum full artı full bir katana var. Hangi rengiyle oynasak abi? Katana'nın bence en iyi rengi mavi abi ya. Ben maviyi bayağı seviyorum RGX'te. CS yakın dövüş, özel kuvvet bıçak, hızlı bölümcü, karambit hücum bıçağı, iridium bıçağı. Bu hesap İyon karambit. Bak İyon karambit de bunun üstüne çok güzel denk geldi ve Obsidian'imiz de varmış arkadaşlar. Hesabımızın rankı ve sonucu tabii ki Türkiye. Hızlı şekilde dereceli maçımızda görüşmek üzere dostlarım.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Evet dostlarım. Abi ya işte bak bu kardeşim ya. Bu ya kanka. Bıçak dediğim budur aga. Anladın mı? Raze aldım. Raze'le beraber şov yapıyorum. Şov. Vololu lavuk. O zaman midde adam gelmez mi aga? Gelir. Midde gelir ama. Sıkıntı midde.
Orada.
Bak bu bir. Tamam mı kral? İkincisi bak burada. Garanti info kral. Bak bu iki. Allah! Aha. Oğlum sana ben var ya. Ya ama o HS'yi ben attım. İkinci turdan tabii ki Vandal'ımı alıyorum. Kırmızı rengini taktım bu Vandal'ın yakut rengiymiş arkadaşlar. Ben şimdi QQ yapmadım mı bir anda?
Çanta yolda. Biri gitti.
Kral bir şey söyleyeceğim. Şurada birileri var. Bak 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 bak.
O ne lan, orada adam mı var? Bak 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 bak.
Bir düşman kaldı.
Neler diyorsun ya kardeşim? Arkadaşlar 3 tane kill nasıl ama? Enayi kill midir? Yalnız Vandal vurduruyor. Raze rankın ne birader? Kardeşim rankımız bizim demir. Herkes bir korktu arkadaşlar bizden tabii ki her zaman olduğu gibi. Helal.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Ne diyorsun ya? Gardiyan mı peki?
Hadi bakayım.
Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu adamlar bana şimdi sövmeyecekler, ne yapacaklar yani? Lan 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 lan. Oğlum sen var ya. Burada adam mı geldi?
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Ya kardeşim bak her zaman mid geliyorum. Ama o one tap'i de yersin paşam. Arkadaşlar hiç kimse yok burada. Gerçekten neredesiniz ayıptır sorması.
Bir düşman kaldı.
Brimstone sen bari bana gel be abim be. Abicim bak. Bana gel dediğim zaman geliyorlar arkadaşlar. Beni seviyorlar. Böyle bir rakip takım yani.
Tabii efendim.
Çanta yolda.
Selam. Bak senin için şöyle bir şey yapıyorum o zaman Sovacım.
Spike B'de düştü.
O bak mid vardır aga. Mid gelir aga.
Mıhladım.
Duvardan fazla one tap denemeye çalışmayın arkadaşlar. 70 vurdum. O ne la?
Bir düşman kaldı.
Ölseydi bu arada tur bize değildi yani. Helal be. Helal be. 6-0 ne?
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Burada mısın lan? Dingil. Bak şimdi.
Bomba dostum yolda.
Şuradan piklemez misin bana? Şuradan piklersin diye düşünüyorum.
Bomba!
Aha. Oğlum sen manyaksın ha.
Spike ortada. Ultim hazır.
Sen harbi harbi manyaksın yani biraderim. <laughs> İşte bu çıkışlar beni kopartan çıkışlar arkadaşlar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dolduruyorum.
Solda.
Orada.
Evet bence öldü diye düşünüyorum. Şaka gibi abi, şaka gibi.
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar şuradan bak.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bak bunu yaptım kral, tamam mı? Bunu yapmamın sebebi önümdeki birilerine vurmak.
Spike ortada düştü.
Bak bu bir. İkinci de bu olsun arkadaşlar. Anladınız mı? Bak, olayımız bu kral. Şimdi üçüncüsü nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hım.
Hat-trick!
İkili arasında kalmamam lazım ama.
Bomba!
Ah be.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Çanta yolda.
Sova burada backside.
Bomba!
Öldün bro. Öldün yani.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Paramparça.
Bir düşman kaldı.
Bomba.
<laughs> İşçi gördün mü işçi? Nasıl yürüyor ama? Çakal seni. 22 ile beraber affetmem. Vallahi RGX katanam da var yani. Affetmiyorum abicim hiçbir şekilde.
Allah Allah. <laughs>
City City.
Bomba!
Sen nereye koşuyorsun kardeşim? Sen nereye koşuyorsun? Hoppa.
Spike B'de düştü.
Öyle mi olmuş Brimstone? Öyle mi?
Söndü.
Öyle miymiş?
Çanta yolda.
Ne görecekler?
Gel bakayım kardeşim. Oğlum bu kadar panik yapma lan. Salak ya. Kendi kendini öldürdü lavuk ya.
Hey, that's pretty good.
Arkadaşlar ben vallahi Ekotor falan filan anlamam. Ben Ekotor bilmiyorum arkadaşlar bu oyunda. Ben bilmiyorum. Sanki Radiant Elo'dayız kardeşim. Eko falan oynamak yok. RGX Spectre'la beraber, Katana'mla beraber oynuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafadan. Patrick.
Gel lan gel. Daha var mı aslan parçaları?
Düştü.
Ah be, one tap açacağım dur. Gelsin de. Dur dur one tap. <laughs> Kardeşim benim ya.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Merhaba canım benim. Şöyle hemen asil vandalımı alıyorum. B gelmeleri yok galiba. Dostum bot musun? Ayıptır sorması.
Hadi bakayım.
Ama kaçma. Ama kaçma vallahi yakalarım.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Çanta yolda. Çanta yolda.
Yakındaymış ya. Gerizekalı neden yakındasın? 29 tane killimizle beraber devam ediyoruz arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakayım.
Kardeşim bak öyle koşmayacaksın bak. Bu bir.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Benim kopya iptal.
Kaçış yok.
Lan! Anlı ki Kentucky.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Benim kopya iptal.
Bak bu bir.
Ciao.
Bak bu iki smoke'tan. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bak bu 3.
Spike A'da düştü.
Evet üçüncüsünü de aldık arkadaşlar kardeşlerimizden.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Tertemiz abi. Helal ki. Ve son killimizle beraber GG's. Zafer ve 37 KP mi? Neler diyorsun ya kanka? Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bu da böyle ödepinden açıklamaları lütfen siz de alabilirsiniz. RGX 11Z Pro garantili random hesap alıp dereceli maça girip sizlerin yerinde incelemiş olduğum güzel güzel videoydu. Hesabın çekilişine katılmayı unutmayın. Bir hafta sonrasındaki videoda, cumartesi günündeki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Vasatın üstü.